Gol öncesi için itirazları var oyuncuların.
Süleyman Dündar topun dokunuşuyla oyun. Tunga. Dengesini kaybetti Ahmet. Pasını aktarmayı başardı. Faruk. Faruk kaleye baktı. Faruk gidiyor çizgi üzerine. Faruk vurdu. Son anda Ahmet. Şimdi verildi.
Bakın Serkan Akdeniz pozisyonun öncesi için bekleyin dedi.
Emrecan'a doğru. Emrecan Esat ikinci pozisyon. Esat çizgi üzerinde.
Pozisyonla ilgili bekleyin dedi.
Geriye doğru. Şimdi Muhammed.
Maçın santrasını yapmayalım dedi.
Muhammed.
Bu arada pozisyon için bir inceleme kararı geliyor.
Muhammed kaleciden top Süleyman önünde kaldı ama. Evren. Evren mükemmel pas Emrecan'a doğru.
Serkan Akdeniz pozisyonu vardı izleyecek şekillerde.
Emrecan vurdu. Yine Muhammed Esat. Emrah. Emrah. Mustafa. Mustafa güzel bir hareket. Mustafa vuruyor ve gol! Mustafa! Muhammed Esat boşta kaldı. Enteresan bir an. Mustafa araya girdi. Hasan. Hasan yerde penaltı bekliyor. Penaltı! Denizli Gençlik. Emrecan topun gerisinde. Emrecan geliyor. Emrecan ve gol! Kaleciyle topu farklı yaşadı. Burada Emrecan yine karşı karşıya pasını bıraktı içeri doğru. Hasan ve gol! Goller peş peşe. Faruk kendi gitti. Faruk çizgide içeri doğru şimdi bir dokunuş. Top ağlarda mı diye bakıyorum.
Gol geçersiz.
Gol!
Gol öncesinde bir faul kararı geliyor.
Tarkan'ın golü. Faruk'un bulundu Faruk.
Ve mücadele kaldığı yerden devam edecek şimdi.
Faruk kaleye baktı. Faruk ortalar ceza alanına doğru ters bir dokunuş mu diye. İleri doğru Süleyman dokunamadı.
Bir şut direğin üstünden dışarıya.
Hızlı hücum şansı Emrah. Emrah gidiyor. Emrah pasını bıraktı içeri doğru. Hasan karşı karşıya. Hasan kaleye paralel gidiyor. Yerden pas içeri doğru karşı karşıya Hasan. Hasan İşaret geldi. Mustafa. Mustafa direktör ve gol!
Uzatma dakikalarındayız artık.
Yanalarla içti.
Yarı finale kalma mücadelesini izliyoruz.
Yana. Emin.
İki İzmir temsilcisi karşı karşıya geliyor mücadelede.
Faruk. Faruk kaleye baktı. Faruk üstten dışarı vuruyor. Topun gerisinde Emrah var ve işaret veriliyor.
Bir fırsatı daha yakaladılar ama olmadı bu pozisyonu değerlendirmek soframız takımın.
Kontrolü en azından tek eliyle sağladı. Muhammed. Cezadan doğru bir top ileri doğru bir kafa kaleye paralel gitti. Faruk. Geriye doğru bıraktı. Bir vuruş ve gol! Yine aynı adam. İşaret geldi. Kaleye doğru bir vuruş savunmadan sekti. Enteresan bir an Ahmet Devren aynı topu hareketlendi. Sağ taraf Hasan'a doğru Hasan çaprazda. Hasan vurdu Esat dönen top. Son anda yine müdahale. Köşe. Hızlı hücum şansı sağ tarafa doğru. Hasan'a gelmeden müdahale var. İkinci pozisyon. Rıdvan. Rıdvan açarıyor. Rıdvan vuruyor ve gol! Rıdvan cepheden kaleyi gördü. Top ağlarla buluştu işte Emrecan. Burada çekti. Sol ayağına baktı. Yerden vurdu. Esad'ı mağlup. Hızlı hücum kullandı Mustafa. Mustafa çalımını attı. Mustafa 2'ye 1 pozisyon. Mustafa kendi gidiyor. Mustafa gidiyor. Mustafa. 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 8. Artık yavaş yavaş da normal süreyi de tamamlamak üzereyiz.
Çok iyi kapandı.
Hakem kartıyla gidiyor oyuncu.
Kaleye doğru ve gol! Mustafa'dan müthiş bir gece.
Sağlık ekibini çağırdılar. Sahadaki heyecanı dönelim. Hızlı bir şekilde sağlık ekibini koşar adımlarla buraya almak istiyoruz.